Yıllarca Güneydoğu'da biliyorsunuz Türkler Kürtleri ezdiler. Böcek gibi görüyorlardı. Böcek gibi. Kürtler Kürtçe konuştukları zaman ne derlerdi? Gavurca konuşmayın derlerdi. Tabi bahsettiğimiz 90'lar. Ne oldu? Ben diyordu, başka bir şey demiyordu. Onlarda da vardı aynı ırkçılık. Bütün ülkelerde var. Bakın örnek vereyim size. Geçen hafta anlattım. Belçika'da Afrika'dan getirilen insanları hayvanat bahçesinde sergiliyorlardı. Bunlar insan değil diyorlardı. Fransa, tamam mı? Fransa Arap ülkelerini işgal edip onların kadınlarına tecavüz edip onları köle gibi kullanıyorlardı. Tarih bunları hep anlatıyor. Aynı şekilde İngiltere Afrika'nın tamamını sömürdü, bitirdi. Hindistan'dan tut aklınıza gelebilecek birçok ülkelere zulmetti. Hatta Avrupa'nın bazı ülkeleri Endonezya ve benzeri o ülkelerin zenginliklerine el koydu ve insanlarını da insan olarak görmüyorlar. Diyorlar bunlar maymun. Tiplerine baksana, maymuna benziyor diyorlardı. Kardeşler, bu bahsettiğim meseleler 100 sene daha olmadı. Daha ilgincini anlatayım, çok şaşıracaksınız. Amerika'nın Florida eyaletinde 19. yüzyılda, yani 1900'lü yıllarda, 1800-1900'lü yıllarda biliyorsunuz köle ticareti çok yaygındı. Yani İspanya'da vardı, Portekiz'de vardı, Avrupa'nın birçok ülkesinde var, Amerika'da da çok yaygındı. Çünkü o zamanlar pamuk ticareti, şeker kamışı ticareti çok yaygındı ve çok güzel paralar getiriyordu. Bu tarlalarda çalışacak insanları nereden bulacaklar? Gidecekler Afrika'da, kabileleri saracaklar, ellerinde silah var, güç var. Onları alacaklar, kendi ülkelerine getirecekler. Karı kocayı ayıracaklar, çoluk çocuğu ayıracaklar ve köle gibi kullanacaklar. Köle dediğim hayvan gibi kullanacaklar. Şu günümüzdeki gibi değil yani. Firavundan daha beter kullanıyorlardı. Bir örnek vereyim, ne demek istediğimi anlayın. Bunu Firavun bile yapmamıştır ha. İddia ediyorum, Firavun bile yapmamıştır. Ve bunlar bu insanları kullanırlardı ve o zamanlarda böyle deri yaygınlaştı. Özellikle timsah derilerini kullanma konusunda bayağı talep oluyordu. Şimdi timsah avcılığına başladılar. Dediler ki bu timsah avcılığını nasıl yaparız? Et götürmemiz lazım. İnsan eti. Ne yapalım ne yapalım dediler. İnsan etiyle timsahı işte kıyıya çekip o timsahı öldürüp derisini almayı düşündüler. Ama ne yapacaklardı? Oralara bir insan sunmaları gerekiyordu. O insanlar kimdi biliyor musunuz kardeşler? Gidip o kölelerden, köle sahiplerine diyorlardı ki şu küçük bebekleri bize satın, biz size bunun karşılığında bir bedel ödeyelim. Tabii köle sahipleri de diyor ki tamam, bu bize masraftır zaten, çalışmıyor etmiyor. Babaları anneleri çalışıyor. Ve alıyorlardı o çocukları, bazı rivayetlerde bunları öldürüp derilerini yüzüp kıyıya atıyorlardı ki ta ki timsah gelsin o onu öldürsün. Ve kardeşler çok ilginç, bazen de bunları sağ, diri diri Böyle bir ipe bağlayıp tabiri caizse balık tutar gibi atıp timsahları çekiyorlardı. Ve bunlar gerçek ha. Bunlar gerçek kardeşler. İşte bu ırkçılar, bu milliyetçiler, bu kafirler, Ad kavminin torunları bunu yapıyorlardı. Şimdi gelmişler sana insan haklarından bahsediyorlar. Şimdi gelmişler sana işte hayvan haklarından bahsediyorlar. Hala bundan bahsediyorlar ve Müslümanları eleştiriyorlar. İşte köle alıyor, cariye alıyor diye. Sen hiçbir İslam devletinde veya İslam tarihinde hiçbir çocuğu böyle yaptıklarını duydun mu? Duyamazsın. Peygamber aleyhissalatü vesselam kölelerine bile bunu yapmalarına izin vermiyordu. Çocukla anneyi ayırmayın diyordu. Çocukları öldürmeyin diyordu. Bizim tarihimiz böyle bir tarih. Ama bu kafirlerin tarihi de böyle bir tarih. Bunların yaptığını Firavun yapmadı. Belki bunların yaptığını Ad kavmi, Semud kavmi yapmadı. Şimdi biraz önce söylediklerimi düşünüp tefekkür edip öyle bir şeye varın. Allah o nimetleri bize de verdi. Yani dünyadan bahsediyorum. Aynı gemideyiz dedim ya. Aynı gücü bize de verdi. Aynı kuvveti bize de verdi ama biz onlardan daha çok büyükleniyoruz. Biz onlardan daha çok gücümüzü Allah'a karşı kullanıyoruz. Biz onlardan daha çok zulmediyoruz. Peki böyle bir durumda Allah Azze ve Celle'nin azabı gelmez mi sizce? O yıldırımlar gelmez mi sizce? Ya bugündür ya yarındır ama Allah Azze ve Celle'nin azabı mutlaka gelecektir. Gelecektir. Dolayısıyla bunu da burada söylemiş olalım. Ve bütün bu insanların asıl insanlara zulmetmelerinin sebeplerinden bir tanesi nedir kardeşler? Allah Azze ve Celle kullarına nimetler veriyor, veriyor, veriyor. Onlar zannediyorlar ki o nimetler kendi çabalarımızla elde ettiğimiz veya hak ettiğimiz bir şeyden dolayı olduğunu zannediyorlar. Halbuki öyle değil. Bu bir imtihandır. Allah Azze ve Celle Ad kavmine o İrem bağlarını verdiği zaman yani sanki hak ettikleri için mi verdi? Hayır, Allah imtihan etti. Ve çok geçmedi. Allah Azze ve Celle onları onun elinden aldı. Aldı. Öyle bir aldı ki kendilerinden sonrakilere bıraktı. Semud kavmine de güç verdi, kuvvet verdi, bereket verdi. Onlar da şımardılar. Bugün Amerika'da böyle. Avrupa'da böyle. Çok şımarıyorlar. Hadlerini çok aşıyorlar. Rablerinden habersiz hareket ediyorlar. Halbuki bilseler ki Rableri onları sürekli gözetiyor. Bu zulümlere karşı mutlaka Allah Azze ve Celle'nin vereceği büyük bir cevap vardır.
Videolarımızı beğenin, paylaşın ve kanalımıza abone olun. Bu şekilde sizler de tevhid davetinin yayılmasına katkıda bulunabilirsiniz.